Lastikler hiç kıpırdamıyor, duruyor yani.
Dalıyor babası.
Güzel. Aldı mı?
Dur şunu şey yapar.
Ne?
Ne bu?
Sar abi, sar abi.
Söyleyeyim mi?
Ha? Aldı şimdi.
Kalamayı kapa istersen abi. Şimdi geldi galiba.
Fazla açmıyor galiba şeyse.
Kalama açık.
Ha, kolayı var. İki kere uğraştırıyor.
Aldı mı?
Ha işte.
Helal be.
Bir video çeksene.
<laughs> Telefonda mı?
Telefon orada. Ha.
Bu çekmiyor mu?
Çok güzel tasmalıyor.
Abi rast gelsin.
Sağ olasın.
Zor oluyor mu böyle?
Parmağım çok ağrıdı.
Yapma ya.
Bir indir böyle bir kaldır. Olmuyor.
Hay Allah ya.
Bilmiyorum ne gelecek ama. Bakalım, nasip diyoruz. Şöyle canlı kameramızı da indirelim. Balık gelmeden görelim ne var ne yok.
Nereden görüyorsun oğlum?
Bunu da attım suyun içine. Gerçi daha 105 metredeymiş. Azıcık hızlandırsam mı?
İkinci vites at.
100 metreye gelmiş. Ben bir vites atayım şuna.
Değil mi şunu sen?
Hadi. Boşta göre Görüntüyü nereye veriyor Ege?
Çeksene. Abi bu kaydediyor herhalde ya görüntüyü.
Göründü mü?
<laughs> 70 metreyi görebiliyor musun? <laughs>
Sen de fazla atıyor ya.
7 metre değildir ama. Bayağı tasmalıyor bu.
Anten spor.
Yok başka bir şey bu ya.
Allah Allah.
Kardeşi geliyor.
Aha
Ha?
Antenli oluyor. Aynısı.
sinarit olmasın.
Kardeşi.
Yok bayağı vuruyor. Hiç durmadı.
Bak güzel.
Şöyle.
Bak. Bunu almadı değil mi? Tamam.
Çek çek video çek telefonla. Alayım bunu.
Ben de
Gerçi bunu birazdan şey yapmak lazım.
Biraz böyle bir
Ha.
Suyun içine sokuyorum onu.
Ha, sok sok. Evet. Son 20 metre. Kepçe lazım mı?
Kepçe yanında benim yanında.
Ha, kepçe buradaymış.
Ha, göründü.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 7, 5, liderdeyiz. 3, 2, 1. Bakalım ne gelmiş. Anten spor. Evet.
Çok güzel ya.
Bir antenli daha aldık galiba.
Rast gelsin.
Evet.
Değil mi?
Neymiş bu böyle ya? Özgür. Neredesin Özgür?
Özgür abi üzülecek gelmedi yine. Özgür abi kesin diyecek. Ulan diyecek ben yokken geliyor balık anasını satayım.